Nadir görülen akromegali büyüme hastalığı olarak biliniyor. Büyüme hormonunun fazla salgılanması sonucu oluşuyor. El ve ayaklarda büyüme, dişlerde seyrelme gibi belirtilerle ortaya çıkıyor. Cerrahi yöntem, ilaç kullanımı veya ışın yönetimiyle tedavi edilebiliyor. Erken teşhis edilmezse ölümcül olabiliyor.
El ve ayaklarda büyümeyle kendini gösteriyor. Büyüme hormonunun fazla salgılanmasıyla ortaya çıkıyor. Akromegali bir milyonda yirmi kişide görülüyor.
Genellikle kandaki hormon düzeylerine göre e, ile tanı koyuyoruz. Eğer yaş ve cinsiyete göre yüksekse o değer e, tanısal olarak bize yardımcı olabiliyor.
Büyüme hastalığı olarak bilinen akromegali, dişlerde seyrelme, dilin büyümesi ve aşırı terlemeyle kendini gösteriyor.
Çok sinsi, ilerleyici bir hastalıktır. O yüzden bulgu ve belirtiler de çok yavaş ilerleyen e, bulgu ve belirtilerdir ve kişinin kendisi ve yakınları bunu fark edemeyebilir. O nedenle başka bir gözün ya da eski fotoğrafların incelenmesi çok değerli olabilir bu hastalarda.
Akromegali tedavi edilmezse pek çok soruna neden olabiliyor.
Eklemlerde rahatsızlığa yol açabilir, kalpte büyüme ve kalp yetmezliğine yol açabilir, e, uyku apnesi gibi e, sebeplere yol açabilir, uyku bozukluğuna yol açabilir, dalakta büyümeye yol açabilir ve ölüme yol açabilir eğer tedavi edilmezse.
Hastalık cerrahi yöntem, ilaç kullanımı veya ışın yöntemiyle tedavi edilebiliyor. Tedavi edildiği takdirde hastanın yaşam süresi uzuyor. Onun için erken teşhis önemli.